Herkese merhaba. Kolay Değil kanalına hoş geldiniz. Benim adım Emir. Yanımda Enes ve Ali var. Ali'yi birazdan tanıtacağım.
Selamlar.
Merhabalar.
Programımızın ismini belirledik. Öyle değil olacak. Bu üçüncü programımız. Podcast programı için böyle bir isim koyduk. Umarım program daha da iyi hale gelir. Doğu Amerika'ya gitti. Yanımıza Ali geldi. Ali hoş geldin. Biraz kendinden bahset istersen.
Merhabalar. Ben Ağrılıyım.
<laughs>
Doğu gibi Amerikalı değilim. Yani <laughs> değil mi?
Doğu Amerika değil bu arada. Değil. <laughs> Amerika'ya gitti sadece.
<laughs> Nerede Doğu biliyor musun?
Doğu'nun nereye olduğunu bilmiyorum.
Bunu sorsaydık ya. Önemli o ya. Çünkü
Sorarım birazdan.
Amerika değil miydi?
Alta koyarım ben.
Ha, tamam olur. Okey.
Alta koyarım.
Ben Ali. Bu kadar. Yani bu kadar bilmeniz yeterli. Şimdilik hakkında bilmeniz gereken tek şey bu.
Benim adım Fatih. Hakkımda bilmeniz gereken tek şey bu.
<laughs> Wow.
O zaman Ali'ye bir hoş geldin alkışı mı?
Evet. <laughs> Hoş geldin. Hoş geldin. <laughs> Ali iyi misin?
Ben gideceğim oğlum ya. <laughs> Oğlum hiç böyle dememiştiniz ya.
Ali bir duygulandı gibi ama.
Aa.
Evet, Ali <laughs> duygulanmadı. Ali galiba iyi değil.
Oğlum kalp krizi geçti oğlum. Suyum muyum bir şey olmuş ya.
Bir şey olmaz ya.
<laughs> Merhabalar, hoş bulduk.
<laughs>
Burada böyle.
<laughs> Burada böyle.
Burada böyle ya. Evet, burada böyle.
Lütfen.
Yeni gelenlere raconumuz böyle.
Aynen öyle.
Tamam.
Ne biçim patlattın ama ha.
Oğlum evet ben
Vallahi.
Her yer konfeti oldu ya.
yani
Genelde bunu böyle düğünlerde falan beceremezler. Saçma sapan bir yere patlar.
Zaten bir elim... Sen anladın mı ilk önce?
anladım da yani ışın kılıcı gibi gözüküyor. <laughs> Böyle açılacak zannettim de. Bak,
Arkadaşlar bugünkü konumuz nedir? Hala düşen var bak, görüyor musun? <laughs> Bugünkü konumuz
Network nasıl kurulur ve doğru arkadaş seçimi.
hangisinden başlayalım istersiniz?
Öyle değil kanalın ismi neden öyle değil?
Çünkü birbirimizi birazcık çürütüyoruz. Hayır hayır öyle değil falan gibi birazcık aslında.
Muhalefet olmayla ilgili. Ha. Güzel, güzel.
Aslında biraz bilmiş olmasından korktuk program isminin ama şeyimiz o değil yani.
Evet.
Orada söylemeye çalıştığımız.
Dur la daha, durun la daha.
Arkadaşlar video daha yeni girdik ama bu zil çalınca ben yapmak zorundayım bunu.
Daha. <laughs>
Hemen bir ara veriyoruz. Hemen kanala like atıp abone olun rica ediyoruz. Yani bu bizim için kritik. Bu zil çalınca ben bunu yapmak zorundayım. Kusura bakmayın, sözüm var Enes'e. Bir 10 saniye bekleyelim. Video daha yeni başlamıştı ama yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Hemen bir like atalım hemen.
Bastı yap. Bastı yapacak bir şey yok.
Evet, bastınız değil mi? Bastılar galiba.
Tamam.
Tamam, devam edelim.
Devam edelim.
Hemen konuya geçelim.
Network nasıl oluştururuz?
Network nasıl kurulur? Şimdi
Çalışarak.
Şimdi
ikinci konuya geçelim. <laughs> Tebrikler.
network'ten anladığımız tam olarak ne yani? Çok fazla çevrende insan olması mı?
Hı hı.
Ya da işine yarayacak iletişim kuracağın kişiler olması mı?
İş.
Ya aslına bakarsan iş olarak bakmamız gerekiyor olaya.
Hı hı.
Ve ben konuyu şöyle değerlendiriyorum. Bunu insanlar
Weird.
biraz çıkarcı olarak düşünebilir ama aslında o anlamda değil söyleyeceğim şeyler.
Hı hı.
Ben mesela kendi işimi kurdum bir dönem. Kendi işimi kurduğumda bir yıllık bir süreçti bu. Kendi işimi kurduğum anda etrafımdaki network'ümün çok farkına vardım. O zamana kadar hep çalışandım. Çalışanken de etrafımda çok ciddi bir network kurmuşum. Ve bu bu arada liseden itibaren başlamış aslında. Çünkü kendi işimi kurduğumda lisedeki arkadaşlarımla dahi iş yapmaya başladım. Yani ben kendi işimi kurdum ve böyle bir iş yapıyorum dediğim noktada herkes bunu duyduğunda bir anda bana çevremden çok aşırı derecede bir iş potansiyeli doğdu. Ve ben bunun farkında değildim. Ve bu çok şaşırtıcıydı çünkü ben aslında yani network'üm yine vardı, çevrem vardı ama hani bu denli olduğunu hiç bilmiyordum. Hiç tahmin etmediğim taraflardan bana iş gelmeye başladı. Yani o yüzden birazcık aslında network kafanı açman lazım o konuda. Hani bu çıkarcılık değil. O yüzden başta söyledim bunu. Ama çevrendeki tanıdığın insanlarla iş ilişkisi kurabilir miyim acaba falan diye de buna bakarak ilerlemek gerekiyor. Telefon rehberindeki insanların kim olduğunu bilmek gerekiyor. Yani biraz kafanı o yöne kaydırmadığın sürece çevrendeki insanlar aslında boşa da gidiyor şey olarak, hani iş potansiyeli olan bir insanı sen öyle düşünerek ilerlemezsen, tanışmazsan vesaire o insan geliyor, merhaba diyorsun, geçiyor ve gidiyor. Hani o yüzden birazcık aslında hem evet çalışarak bu yöne bir çalışmak gerek.
Ya sana iyi anlamda geri dönüş sağlamışlar ama şey de var abi, sen mesela çok fazla iş geldi diyorsun ya.
Hı hı.
Networklerine demek ki iyi bir iletişim kurmuşsun zamanında.
Tabii ya şunun da çok faydası var. Ben insanlara kendimi bir şekilde sevdirmişim yani. Hani şey olarak iyi bir iletişim kurmuşum ki biraz da güven de vermişim o insanlara.
Evet.
İş durumu olduğunda da gelip benden iş isteyebildiler aslında. Evet. Yani zamanla fark etmeden çalışmışım buna. Ama belki de böyle bir işe girişmeseydim hiç bu kadar bir network'üm olduğunu fark etmeyecektim de. Yani biraz bunun için çabalamak gerekiyor tabii ama bu böyle bir senede yapabileceğim bir şey de değil.
Bence bayağı bir çabalamak gerekiyor.
Böyle hayatım boyunca bu kafada olup birazcık bu konuda temkinli olup hani biraz kafası açık olarak ilerlemek lazım.
Evet.
Orada kritik nokta yani şey değil mi? Sen hani bir iş yapıyorsun. O işi layığıyla yapıyorsun.
Hı hı.
Ve bunu yaparken de aslında çevrendeki insanların senden haberdar olmuş olması. Bu kadar aslında.
Ya tabii aslında iş için gelen adam değil de belki de oturup da kahve içtiğim, başka bir konu hakkında konuştuğum bir insanla belki de başka bir sektörde iş yapacağım yeri geldiğinde ve ben o adama kendimle alakalı iyi bir izlenim sağladıysam ve o adamı ben aldıysam bir şekilde, yani bu telefon numarasını almak da olabilir.
Hı hı.
Bu adamla bir kontağımın kalması da olabilir.
Hı hı.
Bunu sağlayabildiysem bu yeri geldiğinde bana network olarak geri dönüyor.
Peki network'ü nasıl oluşturabilirsin?
Yani network'ü şu an bahsettiğim şeylerle. <laughs>
Peki network nedir?
Şey, kablo değil mi?
<laughs>
Wow.
Bence sen söyleyeceksin.
Sen söyle lütfen.
Bence network'ün en kolay kurmanın yolu abi bir yerde zorunlu olarak durmak yani. Şöyle söyleyeyim. Bir Almanca kursuna başlarsın, İngilizce kursuna başlarsın. Bulunduğun semt falan vesaire konum da çok önemli tabii de. 30 kişilik bir sınıfta belli bir süreden sonra zorunlu olarak insanlar birbiriyle iletişim kurur. Bu bir spor salonu da olabilir yani bir spor dersine de katılabilirsin, eğitimine de katılabilirsin. Zorunlu yerlerde bulunduğun zaman otomatikman network'ün biraz daha genişler diye düşünüyorum ben.
Ya bu arada ben buna şu açıdan çok katılmıyorum. Ben mesela girdiğim ortamda direkt zaten orada çok vakit geçirmesem de bir arkadaşımın arkadaşıyla tanıştığımda da direkt o insanla hemen iletişim kurup sosyalleşmekten keyif alan bir insanım.
Hı hı.
Hani bir atıyorum ya bu arada işte yani yapı meselesi. Belki de sen o şekilde daha rahat network kurabiliyor olabilirsin.
Yok benim en faydalı ben şu an mesela hayatıma bakıyorum. Mesela Almanca kursuna gittim 8-9 ay mı? Bir yıl falan.
Hı hı.
Oradaki mesela edindiğim dostluklar, edindiğim networkler acayip şekilde bana fayda sağladı. Aslında ben o network'ü parayla satın almışım. Kursa yazılmışım.
Hı hı.
Oradan bir kurs bitti. Ama zorunda bulunduğum için orada belli bir arkadaş çevrem oldu, belli bir network'üm oldu. Onu da yeri ve zamanı geldiğinde güzel bir şekilde kullandım.
Ya bu
Network satın almak bu arada çok kritik bir şey ya. Söylediğin şey.
evet.
Sporda da olabilir mesela. Ben eskiden kafamda şey vardı. İşte CrossFit'e başlamak vardı. Neden? İşte CrossFit'te iyi eğitimli kişiler vardır. Doktoru vesairesi. İşte belli bir kitle geliyordur oraya. Normalde 500 lira vereceksen bir spor salonuna oraya 3000 lira veriyorsun. Aslında sen orada spor salonuna tabii ki gidiyorsun. Oradan bir hizmet alıyorsun ama zorunlu bulunduğun ortamda otomatikman network oluşturuyorsun.
Zaten network kurmak için işte bu satın almak dedik ya network.
Evet.
Aslında birçok yer var. Mesela yani bu işte görüyoruz yat kulüpleri, işte golf kulüpleri falan. Türkiye'de çok popüler değil ama yani sonuçta hakikaten
Evet, onları söyleyecektim.
Sen gidiyorsun bildiğim kadarıyla.
ben hep her yat kulübüne üyeyim. Yani her golf kulübüne de üyeyim.
Bütün dünyadaki bütün <laughs> Facebook'ta niye?
<laughs> Hepsine kombinem var.
Grupları falan var.
Yani öyle yapacak bir şey yok. Yani sizi de dahil edebilirim bu arada.
Yok.
Şimdi bu görüyoruz yani hepimiz. Sağda solda çok fazla böyle bilmem bir şey iş adamları derneği, işte Fenerbahçeli İş Adamları Derneği, işte Galatasaraylı Japonlar Derneği falan böyle <laughs> saçma sapan bir sürü böyle dernek var değil mi?
Hı hı.
<laughs> Gayet yani <laughs> Ankara'daki Galatasaraylı Japonlar Derneği mesela yani böyle çok spesifik böyle yani.
Evet.
Şimdi bu niye var? Yani o adamlar iş yapıyor.
Japon. Japon.
Japon yani.
Galatasaraylı.
<laughs> Ve Galatasaraylı. Yani bunlar birbirlerini buluyorlar ve iş yapıyorlar. Gerçekten orada böyle bir Mesele yani böyle orada ortak ilgi alanı bulmak.
Evet. Tam olarak.
Onların o ilgi alan ortak noktaları ne?
Tam olarak.
Japon olmaları.
Hı hı.
Bir de Galatasaraylı olmaları.
Evet.
Yani hem Galatasaraylı hem Japon olunca iki tane ortak noktan oluyor.
<laughs>
Bir de Ankara'daki Galatasaraylı Japon insanlar olduğu zaman üç tane ortak nokta oluyor. Yani adamların iş yapma ihtimali çok daha yüksek oluyor böylelikle.
Evet. Evet. O alanda yapmaları çok yüksek. Yani
Evet yani Galatasaraylı futbolcu olabilirler mesela yani.
Japon şekilde.
Japon şekilde.
Yani
<laughs> Japon şekilde. Aynen.
ya mesela Enes'in söylediği gibi bir ortama aslında girip ne bileyim golf kulübüne girip oradaki iş adamlarıyla falan. Yani tabii biraz daha çıta yüksek olacak orada mesela. Öyle bir yöntemle de oradaki insanlarla tanışıp şey yapabilirsin.
Ya çıtayı düşürürsen de yani online'a çekersen Discord kanalımız var mesela.
Ha, tabii evet.
İçinde 5000-5500 kişi var.
Hı hı.
Ben orada edindiğim network var ya abi. Oradaki tanıştığım insanlar o kadar çok işime yaradı ki. Muhabbet olsun, sohbet olsun, bir iş bitirmek olsun. Çocuklar kendi aralarında buluşuyorlar. Kendi proje üretiyorlar. Şu an mesela Hüseyin diye bir arkadaşımız var. Discord moderatörü. 15 kişilik ekip kurdu.
Hı hı.
Bir uygulama geliştiriyorlar. 10 tanesi falan bizim Kolay Değil sunucusundan.
Hı hı.
Ya buradaki ana etken bence belli bir ortak paydada birleşince herkesin düşüncesi 3 aşağı 5 yukarı aynı oluyor. Bazı hedefler doğrultusunda da beraber çalışabiliyorsun.
Bu ama illa böyle bir ortama girmen şart network sağlamak için demek olmuyor aslında.
Instagram var.
Yok, Instagram'da değil abi. Yani asansörde karşılaştığın bir adamla da network sağlayabilirsin. Hani mesela
Ama network demek için de şey abi mesela
tam o adamlar birikiyor ama ondan bahsediyorum.
evet.
Yani asansörde tanıştığın 50 tane adam olunca iyi.
Hı hı.
O zaman network sağlamış oluyorsun. O 50 tane adamı bir arada toplamana gerek yok. Ondan bahsediyorum. Yani illa bir golf kulübünde 50 kişiyi içine girip o insanlarla bir network sağlamak değil. Senin uzun bir süreçte işte dolmuşta tanıştığın adam, işte bir yemekte tanıştığın bir adam, bir arkadaşının arkadaşı falan. Bunlar da zaten senin süreçte telefon rehberini büyütüp işte senin network'ünü sağlıyor yani. O anlamda söylüyorum.
Sadece şey tanışmadan ziyade bence aynı zamanda da o kişiye biraz olsun emek vermek gerekiyor. Ya ben network kurmayı ya da insanla ilişkilerini bir küçük bebeğe benzetiyorum yani. Ona ne kadar bakarsan, ne kadar üstüne düşersen senin ilişkin daha da kuvvetli olur. Eğer önemsemezsen o çocuk ölür yani, bebek ölür yani.
<laughs> Allah korusun da yani.
Yani hani ya şöyle.
Ya şöyle söyleyeyim, biri benden örnek veriyorum. Bir kere seninle tanışmışım. Bir yerde görüşmüşüm.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki yaptığın işten dolayı sana ulaşırım ama belki seninle aynı mesleği yapan başka, senden daha kötü yapan başka bir adam ama benimle ilişkisi çok iyi, arası çok iyi olduğu için direkt olarak aklına aa şu vardı falan dersin.
Hı hı. Tabii ki evet.
Biraz da bence insan ilişkileri burada çok önemli. Hani ben işte Emir'i ya da Ali'yi tanıyorum Ama tanımıyorsun abi.
Hı hı.
Sadece bir yerde tanışmışsın ve merhaba merhabalığın var. Kendi işinden bahsetmişsin. Bu değil bence network.
Evet.
Önemli olan günün sonunda iş bitirebilmek, bazı şeyleri çözebileceğin bir çevre oluşturmak.
Onun için de önemli olan şey ortak payda işte. Yine aynı şey.
Golf kulübüne gitmek değil.
Golf kulübü.
<laughs>
<laughs> Hep golf kulübü dedik yani. Golf kulüpleri o kadar güzel değil arkadaşlar bu arada. Yani sandığınız kadar güzel değil. <laughs> Yani tabii ki golf kulübü <laughs> yani golf kulübü. <laughs> Ne oluyor?
<laughs> Ne oluyor ya? <laughs>
Yani bir spor salonu da bunun için geçerli. Bir sinema kulübü de mesela okulda gittiğin işte atıyorum.
Hı hı hı.
Bu da bunun için geçerli. Yani bu orada önemli olan şey hakikaten ortak paydayı bulabilmek. Yani burada mesela şunu da düşünebiliriz. Mesela biz e-ticaret zirveleri yapıyoruz.
Hı.
İşte sen mesela e-ticaretle ilgili biriysen orada mesela kesinlikle bulunmalısın. Çünkü orada işte bizim iş ortaklarımız oluyor, işte büyük firmalar bulunuyor.
Evet.
Yani oradaki birçok insan, ya oradaki neredeyse herkes hatta e-ticaretle bir şekilde ilişkili.
Evet.
Yani belki işte farklı bir uygulamasıyla ilişkili, belki içeriden direkt yani e-ticaret yapıyor. Yani senin orada en azından bir şey söylediğin zaman, ne bileyim navlun fiyatı dediğin zaman o insan oradaki herkes bunun ne olduğunu biliyor. O yüzden direkt bir ortak paydanız olmuş oluyor.
Hı hı.
Ve orada yani o adamla konuşup işte mesela telefon numarasını o adamın aldığın zaman ve üzerine dediğin gibi işte biraz işte ilgi alaka gösterirsen, o bebeği büyütürsen, Enes'in dediği gibi o bebeği öldürmezsen eğer, yani çok güzel bir <laughs> ilişkin olabilir.
Çocuğun olur.
Çocuğun olur.
Çocuğun olur. <laughs> Bir kocaman adam olur.
<laughs> Kocaman adam olur, büyür yani.
<laughs>
<laughs> Üçünüz sonra birlikte gidersiniz yani. Emeğin, sen ve o kişi.
Tabii.
Neyse. O yüzden lütfen çocuklarımıza sahip çıkalım.
Peki abi, o zaman doğru arkadaş nasıl seçilir? Bu da önemli bir konu bence. Network'te de çok kritik.
Ya bu bak şimdi network'ten buraya geçtiğin için bir kendimle alakalı bir şey söyleyeceğim.
Sana teşekkür ederim diyeceksin.
<laughs> Kendimle alakalı bir şey söyleyeceğim. Bu beni acayip linçleyecekler bu arada ya, kesin bak hissediyorum çünkü şöyle bir noktaya getireceğim. Arkadaşlar ufak bir ara veriyoruz.
Allah.
Kanala lütfen bir abone olursak. Bakın bu videolara çok emek veriyoruz. Bir videonun çıkması belki 10 saat sürüyor falan, böyle bayağı emek veriyoruz falan. Çok da severek yapıyoruz. Çok da mutlu oluyoruz bizi izlediğiniz zaman. Lütfen bir de abone olursanız ve like atarsanız.
Ali mutluluktan uyuyamıyor.
Like'lar da bizim için sembolik güzel bir şey yani. Çok mutlu oluruz. Bir ufak bir ara verelim sizin için. Şu anda videoyu belki büyüttüyseniz ufaltabilirsiniz. Altta hemen butonları yer alıyor. Basarsanız videoya devam edebiliriz sonrasında.
Bence basmışlardır şu ana kadar.
Basmayanlar da varsa Şimdi basmıştır. Tamam. Konuya geri dönüyoruz.
Evet.
Doğru arkadaşla alakalı şöyle bir şeyim var benim.
Hı hı.
Yaşım ilerledikçe, yaşlanmadık ama yani yetişkin hale gelmeye başladıkça böyle ergenlikteki ve çocukluktaki arkadaşlarımla aramda şöyle bir ilişki olmaya başladı ister istemez. Ben iş hayatımda ilerlemeye başlıyorum. Onlar da ilerlemeye başlıyor vesaire. Ama atıyorum bazen beni çok böyle buluştuğumda, konuştuğumda dibe çeken arkadaşlarım olmaya başladı.
Evet.
Ya bu şu şekilde. Benim hep bir işte İngilizce bir tabir var, hustle diye. Bu işte tırmalama gibi bir şey söyleyebiliriz hani bununla alakalı. Sürekli bir tırmalamam var hayata karşı. Sürekli bir kariyer yapmaya çalışıyorum. İşler için çok çabalıyorum. Kendi kişisel hayatımla alakalı da bir şeyler işte tırmalıyorum falan. Ve hiçbir şekilde bununla aynı frekansı tutturamayacak bir arkadaşla buluştuğumda bu işle alakalı olmak zorunda değil. Benim hayatıma karşı bana bir ufak bir desteği olmasını istiyorum artık. Yani belli bir yaştan sonra bu olmaya başladı. Ben de mesela bir konu hakkında ona destek olduğumda bu benim için çok hoşuma gidiyor. İşte ergenlikte sadece mesela şakalaştığın, iyi vakit geçirdiğin, sadece güldüğün bir insan olduğunda senin için dost olması için güzel bir kriter oluyordu ama
O zamanın konusu ve şeyi daha muhabbetiydi.
aynen öyle, evet, aynen.
Ama 18 yaşındaki yaptığın muhabbeti 25'te 23'te de yapıyorsan belli bir süre sonra sarmamaya başlıyor artık seni.
Ya evet, sarmamak ve aynı zamanda da hatta dibe çekme hissiyatı da veriyor bana. Yani benim sanki böyle hızımı yavaşlatıyormuş gibi bir his geliyor bana açıkçası.
Evet.
Bu çıkarcı bir ilişki değil kesinlikle.
Tabii tabii.
Ama bekliyorum ki arkadaşım, dostum dediğim insan özellikle benim işte ne bileyim ya sevgilimden ayrılmışımdır, işimden ayrılmışımdır veya bir planım vardır, bir hedefim vardır.
Sana bir şey katsın.
Ona dair bana bir şey versin ya beni bir ittirsin mesela. Abi yaparsın desin. Bak ben bunu yapıyorum. Sen de bunu yap bak desin atıyorum. Ya da ben diyeyim ona. Abi artık bunu yapmalısın diyeyim falan. Hani bu konuda hayata karşı bir motivasyon bana sağlamasını bekliyorum açıkçası. Çünkü bunu dostum vermeyecekse bana kim verecek, anladın mı yani?
Tabii canım. Ya da dostun morali bozuk olduğunda sadece buluşmak istiyorsa, bu tarz şeyleri sürekli yapıyorsa dostun ya da arkadaşın değildir yani.
Böyle bir noktaya geliyor. Hı hı. Ya evet kesinlikle ya.
O tarz şeyler de ya da sürekli, evet.
Sadece dışarı çıkıp eğleneceğin bir insan olmaktan çıkıyor. Bu arada o tarz arkadaşlar tabii ki de insan var etrafında.
Evet.
Benim de var.
Bu arada onlar da yeri geldiğinde olması gerekiyor.
Hani
Yani kafanı dağıtmak istersin, o adamla görüşürsün ama şey
tabii. Tabii tabii ya aynen. Eğlenceli bir adamdır vesaire ama dostum dediğin kişi birazcık beni biraz daha yukarıya çıkartsın istiyorum ki ben de onu biraz daha yukarı yukarı çıkartayım ve böyle güzel bir destekle birbirimizi yukarıya çekelim.
evet.
Hani bu bir şeydir ya, iyi niyet aslında.
Evet. Ya o yüzden böyle aslında şimdi arkadaşla iş yapmak, Ona da biraz değinebiliriz aslında.
Evet.
Ben şimdi
Ben sadece bu konuyu şöyle kapatmak istiyorum. Çevrenizdeki 5 kişiden ibaretsinizdir diye bir laf var.
Warren Buffett'ın.
Ben buna çok katılan bir insanım. Çok katılan bir insanım.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle abi.
Yani çevremi, dost çevremi daralttığımda bunu fark ettim ve beni bu çok iyi etkiledi.
Hı hı. Hı hı. Evet, ben de.
Sendeyiz Ali.
Sıra sende.
Ya arkadaşla iş yapmak birazcık da bundan bahsedelim. Madem yani çünkü yani arkadaş, network ve iş, yani biraz bunları konuşuyoruz, bu konseptleri konuşuyoruz.
Hı hı.
Hani ben daha önce arkadaşıyla iş yapmış birisiyim. Yani bu çok zor bir şey. Aşırı zor bir şey. Yani gerçekten çok zor. Çünkü arkadaşına duygusal bir bağın oluyor.
Hı hı.
Ve hani işte de aslında duygusallıktan sıyrılman gereken çok fazla nokta var. Daha keskin olman gerekiyor, daha net olman gerekiyor. Yani bir iş yapılması gerekiyorsa yapılmalıdır. Ama mesela duygusal bağın olduğun birine hani çok daha böyle işi yapmasıyla ilgili bir şey yani kolay kolay söyleyemiyorsun mesela.
Hı hı.
Yani bizim öyle bir mesela sorunumuz olmuştu. Benden kaynaklı, ondan kaynaklı. Çok önemli değil. Ve hani arkadaşlığımızı bile etkiledi bu. Hani ama işte mesela doğru arkadaşınla iş de yapabiliyorsun. Öyle de bir durum var.
Hı hı.
Bizim o zaman doğru zamanımız değildi. Mesela o dönem bu işi yapamadık.
Hı hı.
Olmadı. Ama mesela sen mesela beni buraya girmeme vesile olan kişisin aslında. Yani işte Mustafa abiyle görüştüm falan.
Estağfurullah.
Yani senin sayende ben buradayım. <laughs>
Sarılıyormuş sana. <laughs>
Sen olmasaydın olmazdım yani Emir. Öyle de bir durum var. <laughs> Yani mesela o yüzden şimdi bir arkadaşla iş yapmak çok iyi yerlere de evrilebilir. Yani orada doğru kişiyle ama işte iş yapmak gerekiyor. İş disiplini olan ve hakikaten işi önceliklendirebilecek birisiyle öyle bir arkadaşınız varsa hani mesela onunla iş yapabilirsiniz. Mesela onda bir sorun yok. O çok da keyifli olacak da bir şey. Çünkü ikiniz de birbirinizi ileriye taşıyorsunuz.
Hı hı.
Yani öyle bir ilişki varsa, toksik bir ilişki yoksa çok keyifli oluyor.
Evet. Ya şöyle iş yaptığın insana nazının geçmemesi gerekiyor ya. Ben onu anladım. Yaptığım birçok işte. Eğer ki iş yaptığın insanın sana nazı, senin ona nazın geçiyorsa o zaman iş sıkıntıya giriyor. Yani tabii aynen öyle.
Arkadaşlarını kullanıyordu.
Yani ben senden bir şey istediğimde işle alakalı senin onu ya ben şimdi yapmayayım onu tamam yarın yapayım diyememen lazım.
Evet.
Orada birazcık böyle mecbur kalıp o işi yapman gerekiyor. Yani bu gerçekten bu böyle hani çok keyifli geliyor dışarıdan arkadaşla iş yapmak falan. Abi ikimiz de birbirimizi en çok tanıyan insanız falan filan gibi oluyor. Ama birbirini en çok tanıdığın için neyin nasıl geçeceğini de çok iyi biliyorsun ve bir şey rica ettiğinde veya bir şey zamanında yapılması gerektiğinde yapmadığında bunu dostlukla bir şekilde telafi etmeye çalışıyor.
Evet, öyle olmuyor.
Orada da zaten dostluk da zedeleniyor, iş de zedeleniyor.
Şimdi arkadaş seçerken de şeye çok dikkat ediyorum ben abi. Direkt borç para falan istediğinde direkt veriyorum. Geçen sana da biraz bahsetmiştim.
Hı hı. Hı hı.
Sana da biraz vermiştim borç para.
<laughs> Onu
<laughs> Onu hatırlatayım şimdi.
<laughs>
Geçen sana da bir 20 lira borç vermiştim.
hatırlatıyorum şu an.
Şimdi bunu söyledim, bütün herkes borç isteyecek senden.
Yok.
Öyle bir algı olmasın.
Şey, arkadaşımsa ve tanımak gerçekten veriyorum.
<laughs> Veriyor musun harbiden?
Şey olarak veriyorum mesela.
<laughs> Çok kötü bak.
Wow, bir dakika.
Not alındı.
Şöyle. 5 lirayla da 5000 lira benim için aynı abi bir borç verirken.
Bu kadar zengin mi? Ha.
5 milyon demedim oğlum.
5.000 lirayla 5 lira aynı benim için.
<laughs> İkisi de küsurat ya.
Şey borç verirken yani.
<laughs> Yürü be.
<laughs>
Sadece yanına 4 tane sıfır geliyor.
O kadar ya.
Ha ya bir şey değişmiyor.
3 tane. 4. Fakir.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Fakirim.
Hayır, o kadar bilmiyorsun. O kadar önemsiz ya seçin.
Evet o kadar ya.
Yok abi.
<laughs> Hep bir arkadaşım mesela geliyor benden, muhabbet ediyoruz falan. Daha yeni yeni tanışıyorum. Bir borç para istediğimde direkt veriyorum abi. Şeyi görüyorsun orada yani. O paraya ne kadar saygılı yani. Sana aslında sana ne kadar saygılı. Bu fark etmez. 5 lira da olur, 5000 lira da olur. Oradaki sana gösterdiği değer işte bu arada istemiyorum borç parayı. İşte tarihinde mi getiriyor? Ya da hiç konusunu açmıyorum. Çünkü karakterini belli ediyor abi zaten adam orada. Bu tarz trikler belki hani ben hayatımda uyguluyorum. Uygulamak <laughs> isteyen varsa.
Ya mesela benim babamın bana söylediği bir şey var.
Bizim bu arada şeyden arkadaşa düğünden altın almıştık ya.
Evet.
Onun üstüne hala vermedi bize Enes, farkında mısın?
Dün yazdım ya.
3 lira mıydı?
<laughs> 3 lira mı 5 lira bir şey.
3 lira falan değil mi? <laughs>
Abi fişiyle beraber attım. 1 lirasına kadar veririm. Hiçbir zaman kalmaz.
Şaka, abi şaka yapıyorum. Olur mu?
Aman ya oğlum ya.
Vallahi şaka yapıyorum. <laughs>
Babamın bana çok küçük yaşta söylediği bir şey vardı.
Babam bana borcu vardı.
<laughs> Babam bana borcu vardı. Hala vermedi.
Babama 20 lira borcu var.
<laughs>
<laughs>
Bir söylediği bir söz vardı da ben ona çok dikkat ederim. Ya borç vermek diye bir şey yok gibi bak hayatta sürekli.
O para gitti.
Birisi senden bir borç istiyorsa onu ver. O paranın geri geleceğini düşünerek verme.
Evet.
Geri geleceğini düşünerek veriyorsan hiç verme. Çünkü o para bir gün geri gelmeyebilir. Hani bu da seni üzmesin şeklinde. Yani beklentin
Beklentiler bir de.
Evet.
olmasın.
Çok mantıklı bu arada.
Aynen. O şekilde.
O insana karşı da beklentiye giriyorsun çünkü o zaman.
Evet aynen. Ya vereceksen eğer o parayı geri gelmeyecekmiş gibi ver.
Ben başlarda öyleydim bu arada.
Hani hibe et direkt. O şekilde yap diyordum.
Ben başlarda öyleydim. Sonra şey aslında arkadaş satın alıyorsun o parayla. Onu düşünmeye başladım yani.
5.000 liraya arkadaş satın alıyorsun. <laughs>
<laughs> Bizi var ya öyle bir linçleyecekler ki.
Ya evet.
Şaka yapıyoruz ya.
<laughs> Yok tabii canım.
Aklıma bir şey gelmiş, unuttum ya. Çok güzel bir şey gelmiş neyse.
<laughs>
Arkadaş satın almak diyordun en son sen galiba. <laughs>
Ha, tekrar tekrar bunu böyle dile getirelim. <laughs> Enes arkadaş satın aldığından bahsediyordu.
Arkadaş arkadaş nasıl satın alır?
Parasıyla. Arkadaş nasıl satın alınır?
Bir de ekstradan da ben şey yapıyorum şimdi. Bunu uzun zamandır yapıyorum. Arkadaşım arıyor mesela, bir şey istiyor. Ona hayır diyemiyordum eskiden. Bu da çok önemli bir şey bence.
Evet.
Hı hı.
Belki senin için çok önemsiz biri ama belli bir zaman geçirmişsin bir dönemde ve senden bir şey rica ediyor. Ve sen de kırmadan evet diyorsun. Şimdi abi bütün ben rehberimde Şey yaptım mesela. Kişinin adı yanına X. Eğer X varsa abi bu kişi sonsuz kredisi var.
Hı hı.
Kişinin adı yanında artı varsa da bu kişinin nazı bende geçer diye bakıyorum. Hiçbir şey yoksa da şeydi yani.
Hı hı.
Önemli değil abi.
Vay be.
O var mı?
Eskiden böyle telefon şeyleri vardı. Arkadaşların adını ve telefon numarasını yazardın eskiden.
Hmm.
Ev telefonu vardı daha çünkü cep telefonu yoktu.
Hı hı.
Senin bayağı öyle bir şeyin var. Arşivin var yani şu an.
Rehberde kaydederken ona göre şey yapıyorum.
Vay be, çok iyi.
Bende ne var?
Normal. İş arkadaşlarıma eklemiyorum canım onu.
Ama sende hiçbir şey yok.
Sen ne
İş arkadaşlarıma eklemiyorum onu.
<laughs> Numara mı?
Bu arada en yakın arkadaşlarım da şu an iş arkadaşlarım.
Üstüme alındım o yüzden. <laughs>
Bu öyle oğlum yani.
Eyvallah. Bilmukabele. Efendim sağ olun.
İki güzel taktikti bence. İkisinde
Evet, evet bence de iki tane güzel taktikti. Kesinlikle. Yani bu arada network'le arkadaş tercihi de çok önemli bence.
evet. Senin çevreni ve şeyini oluşturuyor abi yani.
Birbirini destekleyen şeyler. Evet.
Seni aşağı itecek arkadaşlarla oldukça o ortamda bulunursun. Yani ben 2 sene önce hayatıma baktığımda sadece bulunduğum semt dünya varmış gibi geliyordu.
Evet.
Ama şu an yeni arkadaşlıklar ediniyorsun, iş ortamlarına giriyorsun vesaire.
Evet ya.
O seni biriyle tanıştırıyor. Dünyanın ne kadar geniş olduğunu ve ne kadar faydalı insanlar olduğunu görüyorsun.
Evet.
Seni daha da yukarı kaldırıyor. Hem maddi hem manevi olarak yani.
Öyle. Kesinlikle öyle.
O zaman bölümü özetlersek 5000 liraya Galatasaraylı Japon <laughs> satın alabilirsin arkadaş olarak. <laughs>
<laughs> Enes'in matematiği bu ya tamamen.
Network olarak. Evet.
Bize öğrettiği matematik bu şu an. <laughs> 5000 liraya bir sneaker arkadaş satın alırsın Japon. Hepsi. <laughs>
En kötüsü de abi ne biliyor musun? Borç verdiğim biri benim en güzel tecrübe ettiğim, çok inandığım, çok sevdiğim biri. Mesela benden borç istedi ve ertesi gün o parayla gittik arkadaşıyla kahvaltı falan yaptı böyle. Ve benden şey olarak istemişti o borcu.
Hmm.
Enes çok kötü durumdayım, çok zor durumdayım. Ha sıkışığım da istedi ve ertesi gün <laughs> story'de kahvaltı yaparken böyle açık masa. <laughs> Direkt abi sildim yani. Hani arkadaşlık direkt bitti bam diye.
Abi işte yemek ısmarlamışsın ya. Boş ver. Son bir yemek ısmarlamışsın.
Arkadaşıma yemek ısmarlamışım ama
O,
Tabii.
belki verdiğim o paranın belki 10 katını ileride verecektim ya da daha, daha fazla bana zarar uğratacaktı.
Tabii.
Beni ondan kurtardı yani.
peki belki şöyle bir durum olduysa diğer kişi yemeği ısmarlamış ve o kişi de oradan çıkıp kız kardeşine ilaç almaya gitti.
Tabii tabii kesin.
<laughs>
<laughs> Yok abi.
Onu da bilemezsin ki ya, sordun mu?
Yok abi. Onu sorduğumda da cevabını aldım zaten.
Keşke iki gün daha takip etseydin de <laughs> emin olsaydın.
Evet ya. Bir sonraki çünkü ertesi gün attığı story'de arkadaşımız ameliyata giriyor. <laughs> Öyle bir şey de olur.
<laughs>
Bu beni düşündürdü. <laughs>
Yok yok.
Neyse, güzel bir konu işledik bence.
Evet.
Bizi çok linçleyecekler bu bölüm büyük ihtimalle ama yani tamamen şaka yaptık
Çok önemli değil ya.
Ya zaten abi insanlar bir şey linçlemek için hazırda bekliyor ya.
ya.
O zaman arkadaş yoktur onlar falan.
Ya gerçekten şöyle bir olay var. Doğu'nun <laughs> yani Doğu'ya biri şöyle bir yorum yazmış. İşte ayağın gözüküyor. Ayağın sokayım. Menetsiz gözlük tarzında bir <laughs> yorum yapmış adam biri.
<laughs> Küfürü de ezberlemiş.
Yani o arkadaş için
Ya bunu, ya evet, bunu böyle galiba şey olması gerekiyor ya. Böyle günlerce birine çok ciddi şekilde küfür etmeliyim diye böyle bekleyip bekleyip karşısına video çıkıyor. Adam orada oturuyor.
yani abi sakin ol yani kanka.
Ya evet, hani bacak bacak üstüne atmış abi.
Herkes çok gergin ya.
Hani arkadaş gibi gördüğü için ortamı bacak bacak üstüne atmış.
Evet abi, herkes çok iyi. Ya sakin ol. Ya ben de hani şey çekmesin diye, yabancı
Samimi bir muhabbet yapıyoruz.
Adam.
çekmesin diye aynı ayakkabı giydim.
Aynı ayakkabıdan gidiyor. <laughs>
<laughs> Selam olsun sana dostum. Yani sakin ol biraz lütfen. Gerçekten.
Arkadaşlar evet ya bunlar bizim arkadaşlar son defa bir abone olursanız artık Enes çok ısrar ediyor.
Vallahi çok keyifli sohbetti. Sonuna geldik artık.
Sonuna geldik artık. Buraya kadar izlediyseniz de bu videoyu beğenmişsiniz demektir. Videoda altta bir buton var. O buton bence şu anda basılmaya hak etti demektir. Yaptıysanız çok teşekkür ederiz. Yapmadıysanız canınız sağ olsun. Bizi izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.